Nikah akdimizi gerçekleştirmek üzere Bahçelievler Belediye Başkanım Sayın Doktor Hakan Bahadır Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz başkanım, buyurun.
Evet. Keskin Kılıç ve Avlanmaz aileleri adına tüm misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. İki genç kardeşimiz Beril Hanım'la Mete Fatih'i birazdan nikahlarını akdedeceğiz. Ama babam bir şeyler dedi, e, onu da yapacağız. Sevgili damat bey, neden yardım etmiyorsun gelin hanıma? Yardım etmedin ki, kızcağız tek başına zor toparladı bir metre iki metre kuyruğu. Etti mi? Kıyamadı yine bak. Ediyor. Peki. Baba böyle diyorlar yani, bilmiyorum ya. Evet. Sizleri tanıyacağız ilk önce. Bahçelievler Belediye'mize müracaat ettiniz. Herhangi bir yasal sıkıntı yok. Ayrıca burada da oturacakmışsınız. Ona da sevindik. Bahçelievler'de oturmayanların nikahlarını kıymıyorum. Böyle bir adetim var, prensibim var. Yapabileceğim bir şey yok. İlk önce gelin hanımı tanıyalım. Gelin hanım, adımız, soyadımız, anne adı, baba adı, doğum yerimiz, köyümüz, mahallemiz. Buyurun haydi bakalım. Tek mikrofon var. Neden yok mu arkadaşlar bir mikrofon?
Sabıka kaydı da getirelim mi?
Evet. Sabıka kaydı alacağız zaten birazdan. Yok mu mikrofon başka? Bir tane. Evet.
Beril Keskin Kılıç, annem Dilek, babam Cahit.
Nerede annen nerede?
Buradalar.
Tamam peki.
Babam Cahit.
Tamam.
Ee, Bakırköy'de yaşıyoruz şu anda. Bahçelievler'e taşınacağız.
Anladım da ben ne sordum en son dinlemedim. Soruyu anlamak cevabı çözmek gibi bir şeydir. Köyümüz, evet. Haydi bakalım.
Üsküdar.
Eyvah. Kalacaksın bak ona göre. Nerelisin, nerelisin?
Malatyalıyım.
E, Malatya'nın neresi? Neresi Malatya'nın? Oo. <laughs> Sevgili Malatyalılar bak. Battal Gazi. Gelin hanım çok heyecanlı.
Arapgirliyim. Arapgirliyim.
Burada Battal Gazi yazıyor koskocaman. Küçük Mustafa Paşa Mahallesi diyor. Baba nerede? Gelin babası nerede? Evet. Az evvel tanıştık. Ne diyor? Bilmiyorum yani hocam.
Öğretmemiş babası nereli olduğunu.
Peki heyecanlı. Evet. Allah hayırlı eylesin inşallah. Evet.
Merak etme, şimdi damat beyi daha çok sıkıştırıyoruz biz. Yani e, şey damadın babasıyla beraber iş arkadaşı olsak da ilçemizde daha çok sıkıştıracağız, bilgin olsun. Evet, zaten orada babası da kız neden yardım etmedi dedi, onu vurguladık. Şimdi gelelim damat bey. Damat bey, adımız, soyadımız, anne adı, baba adı, nereliyiz, memleketimiz neresi, mahallemiz neresi, annemizin kızlık soyadının ikinci harfi. Haydi.
İsmim Mete Fatih Avlanmaz.
Tamam.
Annemin ismi Özgül. Babamın ismi Asım.
Evet.
Nevşehir doğumluyum.
Tamam. Merkezmiş. Köyün, köyün veya mahallen.
Nevşehir merkez.
Çaktı görüyoruz.
Kapıcıbaşı. <laughs> Kapıcıbaşı.
Nevşehirler.
Şey.
Nevşehirlerden alkış bekliyor ya. Nazım Başkan neredesin? Evet, alkış bekliyor. Kapıcıbaşı Mahallesi'ymiş. Ha, burada öyle yazıyor, ben onu söylüyorum, ben bilmiyorum.
Doğrudur başkanım.
Evet. Evet. Heyecanımız devam ediyor mu? Heyecan azaldı mı? Var mı? Yok, tamam. Peki. Hayır, geçemezseniz gideceğiz, başka nikaha gideceğiz Kaymakam Bey'le. Ona göre yani. Haftaya burası da müsaitse bir daha geleceğiz inşallah. Soralım mı o güzel soruyu? Soralım mı?
Soralım başkanım.
Beril. İlk önce Beril'e soruyoruz. Beril. Beril Keskin Kılıç. Mete Fatih Avlanmaz ile kendi rızanla evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Ay neden alkışlıyorsun? Ses çıkmadı ki. <laughs> Kızım neden hafif söylüyorsun? Yüksek. Bak burada uzakta sen bağır yani. Oteldekileri boş ver. Bir şey olmaz. Bir daha soracağım. Yüksek sesle cıvıl cıvılsın sen aslında, yüksek sesle söylersin. Beril, Mete Fatih Avlanmaz ile kendi isteğinle evlenmeyi kabul ediyor musun? Bağır.
Evet.
Heh, öyle oldu. Siz kızlar, e, şey, hanımefendinin arkadaşlarısınız. Biraz destek vermeniz lazım. Yok, onlara vermeyeceğiz bir dur. Bir dur, dur. Evet, onlar bilmiyorum, bekar mı evli, onların sırası geldi de alışsınlar. Onlar da Allah hayırlı kısmet versin. Evet, şimdi geldik damat beye. Zilin sesini duydun Mete Fatih, ona göre sen de yüksek bir volümle son kez olaraktan burada bağıracaksın. Sonra evde sesin samıdın çıkmayacak. Emredersin karıcığım, haklısın karıcığım diyeceksin. Anlaştık mı?
Anlaştık başkanım.
Tamam, aferin. Yeni tanıştık ama uyumlu yani. Evet. Evet. Şimdi Mete Fatih Avlanmaz'a soruyoruz. Beril Keskin Kılıç ile kendi rızanızla evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Oo, Güzel. Tamam. Mete Fatih. Bravo yani. Evet. Şahitlerimiz şahit miyiz?
Evet.
Şahit miyiz?
Evet.
Tamam. Sayın Kaymakamım.
Şahidiz. Rabbim bir ömür boyu mesut eylesin.
Evet. Şahit miyiz?
Şahitlik ediyorum. Allah mesut bahtiyar etsin.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Ben de Medeni Kanun'un belediye başkanlarına verdiği yetki, ayrıca Bahçelievler halkının bana verdiği oylara istinaden sizleri karı koca eş ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.